Mert Onurcan Çekdar görev yapıyor. İleride Ensima Peter ve Delarge olacak Akhisarspor takımında. Kadir Keleş 33 yaşında en çok oynayan oyuncusu, 21 maç oynamıştı, bir golü var. Sakatlar arasında Göksu Mutlu bir diğer sakat isim Akhisarspor'da forma giyemeyecek. Ankara Keçiörengücü ise alıştığımız şekliyle 4-1-4-1 olarak sahaya geliyor. Kalede Metin var. Dörtlü savunma sağdan sola Ogün, Mehmet, Mert, Soner şeklinde, onların önünde Kamal Issah görev yapıyor. Melik, Uğur, Ilır, Barış orta sahadaki dörtlü, yine sağdan sola saydım. Eze ise en ileride rakip kaleye en yakın oyuncu olacak. Onlarda da Abdülkadir Korkut'un bir sakatlığı var ki Abdülkadir Korkut da en çok forma giyen isimlerden bir tanesi, savunmada oynuyor ve tam 23 maçta forma giydi. Bundan önce bir tanesi kupa, 22 tanesi lig olmak üzere. Ayrıca bir kere de sonradan oyuna girdiği bir karşılaşma var. Evet, hazırlıklar tamam. Akhisar Stadyumunda Emre Malok karşılaşmanın hakemi, yardımcılarıyla işaretleşiyor. Güzel bir zemin, güzel bir hava ve güzel bir futbol bekliyoruz. İki takımın da farklı hedefleri var. Birazdan aktarma şansım olacak ama başlama vuruşunu izleyelim. İlk düdük geliyor ve 90 dakikalık mücadele ev sahibi ekip Akhisarspor'un vuruşuyla hareketleniyor. Cihat Gül heyecanlı. İşaret geliyor. Soner ön direğe doğru kafa vuruşu dışarı gidiyor. Tehlikeli bir pozisyon. Yerine doğru gidiyor. İşte tekrar izliyoruz. Bu kafa vuruşunu yapıyor. Orta pozisyonu arayacak. Kurtardı topu Semih. Ceza sahasına girdi. Bir de orta vuruş yandan dışarı gidiyor. Ensima Peter. Semih'in takipçiliği pozisyonu yarattı. Peter'in vuruşu, top yandan dışarı gidiyor. Tekrar izliyoruz. Ön direkte uygun pozisyon. Ensima Peter topu dışarı yolluyor. Akhisarspor adına maçın en ciddi pozisyonu olduğunu söylersek yanılmayız. Mert Çekdar önündeki boş alanı değerlendirdi. Çekdar. Delarge kaleye baktı. Şut şansı aradı. Semih hata katıldı. Offside yok. Semih yerden ortası. Vuruş kaleciden döndü. Ogün uzaklaştırıyor. Delarge'la gole çok yaklaştı Akhisarspor. Tekrar izliyoruz. İşte Semih hata böyle destek veriyor. Pası iyi noktaya. Delarge'ın vuruşu, kaleci Metin, ardından Ogün dışarı yolluyor.
Maçtaki en net gol pozisyonu Kongolu oyuncu yakaladı. Bu maça kadar 3 golle takımına katkıda bulunmuştu. Köşe vuruşuyla devam edecek müdahale. Mert yaptı ortasını. Metin elinden kaçırdı. Gol pozisyonu doğabilir. Onurcan vurdu, kaleci Metin. Düşündü, isabetli değil Onurcan. Bir ani atak şansı şimdi. Delarge sağ kanattan geliyor. Onun önüne doğru yolladı Ensima Peter. Delarge vurdu ve gol! Delarge 37. dakika müthiş bir gol atıyor. Biraz önce golü kaçıran Delarge 37'de Akhisarspor'u 1-0 öne geçiriyor. Çok sert bir vuruş. Dakika 37. Tekrar görelim. Ensima Peter. Delarge'ın desteğini gördü. Delarge kontrol ediyor. Sol ayağını alıyor. Müthiş bir vuruş. Akhisarspor 1-0 önde. John Delarge 32 yaşında. Ocak ayında takıma imza attı değerli seyirciler. 3 golle takıma katkıda bulundu. 6 aydır Türkiye'de değildi ama daha önce Ankaraspor, Bursaspor ve Boluspor formaları da giydi. Burak ileriye doğru. Barış. Barış topu aldı. Kaleciyle karşı karşıya. Yandan dışarı yolluyor. Barış çok net pozisyon. Kalecinin de teması var. Köşe vuruşunu işaret ediyor Emre Malok ve yardımcısı Murat Şener. Tekrar izliyoruz. İşte Semih'ten topu böyle kurtarıyor Barış. Biraz çaprazda, gol açısı dar. Arka direk dibine yollamak istiyor ama vuruşu yandan dışarı gidiyor. İkinci yarıya kanat değiştirerek başladı Barış. Topun üzerine Eze. Eze döndü, vurdu ve gol! Eze atıyor. Dakika 66. Akhisarsporlu oyuncular büyük bir şok yaşıyor. Eze hiç beklenmedik bir anda. Vücut dili öyle göstermiyordu ama sırtı kaleye dönük bir anda kaleye yönlendirdi. Tekrar izliyoruz değerli seyirciler. Eze bakın işte böyle pas verecek bir arkadaşını arıyor görüntüsünde. Kaleye doğru hiç bakmadı bile ama çevre kontrolünü o kadar iyi yapmış ki demek kaleci Lukac'ın pozisyonunu süzüp bu vuruşu yapıyor ve topu ağlara yolluyor. Eze'den gerçekten akıl dolu bir vuruş diyebiliriz değerli seyirciler. Bakın pozisyonda sadece en başında topla buluştuğu anda şöyle bir göz ucuyla kaleye baktı. Eze var. Topu Cem ısrarla taşıdı. Şimdi Eze topla buluştu. Eze girdi ceza sahasına. Eze ortasını da yapıyor. Uzak tarafa doğru bir rövaşata ıskası. Vuruş o günden ve top kaleciden dönüyor. Vuruşu yapan İrfan biraz önce oyuna girdi değerli seyirciler. Lukac çıkartıyor topu. Tekrar izleyeceğiz. İşte yine İrfan bu pozisyonda topla buluşuyor. Kaleci Lukac'ın üzerine giden bir vuruş.
Barış'ın rövaşata denemesi. Topa temas. Şimdi Mert. Mert bir çalım. Mert yerden de pasını verdi. Çekdar şut şansı arıyor. Çekdar vurdu. Kaleci Metin. Pas, ani gelişen bir atak Keçiörengücü takımında. Şimdi Cem topla buluştu. Cem vuruşunu yaptı. Lukac sektiriyor. Pozisyon devam edebilir. Soner şut denedi. Yine döndü top. Bir hücum şansı daha devam ediyor konuk ekip adına. Barış verdi. Soner. Ortası yüksek bir orta oldu. Uzak tarafta atağa destek İrfan'dan. İrfan sol ayağıyla ortasını yapıyor. Bir pas kale sahasına doğru ve gol! Ve gol Eze! Pası veren oyuncu savunmadan gelen Mehmet. Eze'nin vuruşu ve 78. dakikanın son saniyeleri. Ankara Keçiörengücü 2-1 öne geçiyor. Tekrar izleyeceğiz. İşte Mehmet böyle indiriyor. Uzaklaştırmak isteyen Orhan biraz da şanssızlık. Eze'ye çarpıyor ve top ağlarla buluşuyor. Yine göreceğiz. İşte Orhan'ın dokunuşu. Eze'nin kafasına çarpan top ve durum 2-1 Ankara Keçiörengücü lehine oluyor. 1-0'lık yenilgiden 2-1'lik üstünlüğe ulaşıyor Ankara Keçiörengücü. Taku dikine bir süre koştu. Solundan gelen Furkan'a. Furkan'ın ortası ceza sahası dışı Cihat. Kontrol edemedi. Sissoko. Tekrar Cihat. Şut şansı arıyor. Orta yapmayı tercih etti. Kaleci Metin. Metin gözler maçın hakeminde. Ve Emre Malok 90 dakikayı bitiriyor. Akhisarspor 1, Ankara Keçiörengücü 2. 3 puanı Ankara Keçiörengücü alıyor. İyi başlayan Akhisarspor olmuştu. İşte bu pozisyon Delarge. Daha sonra sakatlanarak oyundan çıktı Delarge ama müthiş bir gol attı. Karşılaşmanın 37. dakikasında bu golü tekrar izliyoruz değerli seyirciler. Delarge'ın kaydettiği gol. Bir görüntüler maçın ikinci yarısından Eze bu gole imza attı. Maçın 66. dakikasında durumu 1-1'e getirdi. Bir başka açı burada kaleye vurmayacağını düşündürdü rakiplerine. Pas atacak birini arıyormuş gibi yaptı ve kaleci Lukac'ın uzanamayacağı noktaya bir plaseyi bırakıverdi. Ardından bu da maçın skorunu ilan eden gol 78. dakikada Orhan uzaklaştırmak isterken Eze'nin kafasına çarpan top ağlarla buluşuyor ve Ankara Keçiörengücü 1-0 yenik kapadığı ilk yarı sonrasında ikinci yarıda bulduğu iki golle Akhisarspor'u 2-1 mağlup etmeyi başarıyor. Bugün saat 19'da.